Merhabalar arkadaşlar. Bugün benim gibi dışarıdan cips almanın sağlıksız olduğunu düşünen kişiler için, çocuklarına evde sağlıklı cips yedirmek isteyenler için patates püresinden cips tarifi vereceğim. Bunun için iki orta boy patatesi soyup küp küp doğrayıp haşlayacağız. Patateslerimizi doğradık arkadaşlar. Şimdi üzerine kapatacak kadar su koyup haşlayalım. Evet, patateslerimiz haşlandı. Şimdi bunları süzgeçten geçireceğiz ve suyunun iyice süzülmesini sağlayacağız. Şimdi arkadaşlar suyu süzülen patatesleri güzelce ezelim. Püre haline getireceğiz. Patatesleri iyice ezdikten sonra içine bir tatlı kaşığı tereyağı katalım. Biraz karabiber. Bir tutam da tuz katalım. Tuzu kendiniz ayarlayabilirsiniz. Biraz da ben hazır patates baharatı kullanacağım. Şimdi tekrar karıştıralım. Şimdi arkadaşlar e, püremizi sıkma poşetinin içine doldurup tepsimize bu şekilde sıkıyoruz. Tepsimizi hazırladık. Şimdi iki yüz derecelik fırında yirmi dakika pişirelim. Evet, patates cipslerimiz pişti. Şimdi biraz soğumasını bekleyeceğiz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kıtır kıtır oldular. Soğuduktan sonra tekrar üzerine istediğiniz baharatları katıp servis edebilirsiniz. Hazırlamış halinde göstereceğim yine. Arkadaşlar soğuduktan sonra bu hazır patates baharatından üzerine biraz daha katacağım ben. Sonra şöyle karıştırıyorum. Bakın ne kadar güzel oldu. Evet, servis tabağımıza aldık. Çocuklarımıza sağlıklı cips yaptık arkadaşlar. Şimdiden yapanların ellerine sağlık.